Günaydın. otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş. Kahvaltımızı yaptık. Guest house'umuzdan çıktık. Şu anda bir hiçliğin içinde ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ortada dağlar ve bozkır vaziyetinde hiçbir şey yok. Yerleşim yeri yok. Bu görmüş olduğunuz kalıntılar binlerce yıl önceki lavların akıntısıymış. Şimdi hocam nereye gidiyoruz?
Şimdi Fjaðrárgljúfur diye bir canyon var. Oraya gidiyoruz.
Evet.
Ee, sanki
Bu e, canyon ne oluyor abicim? Ben anlamıyoruz. Biz e, kanyon oluyor da ben espri yapıyorum.
canyon ne, ne oluyor Türkçe'de bilmiyorum. Kanyon.
<laughs> Es-, espri yapıyorum.
Ha.
Bazı arkadaşlar anlamayabilir, o yüzden <laughs> söylüyorum.
Ha. Ha.
İzleyicilerimiz anlamayabilir.
Sen, sen, sen espri yapma abi. <laughs> Beceremiyorsun.
Bakar mısınız abi şuraya? <laughs>
Ondan sonra...
Evet, bu arada e, YouTube sitemize abone olmanızı, abone olduktan sonra da bildirimlerin gelmesi için zili açmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Çok masrafınız yok, ücretsiz her şey. Üye olduğunuz zaman herhangi bir para almıyorlar. Sadece bir tuşla dokunmanız yeterli oluyor. Bu dünyayı gezmiş olduğumuz maceramdan sizden izlemiş ve bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Lav yığına bakar mısınız? Okyanusa kadar uzanıyor. Öbür tarafta aynı şekilde. Tamam, biz de bir lav görmüş olalım hayatımızda. Ha bir de şey noktası koymuşlar oraya. Teras gibi bir şey koymuşlar. Burada da park parası verecek miyiz abi?
Yok.
Aman aman ne güzel.
Sanmıyorum.
Free bir alana geldik yani diyorsun.
Evet. dört yüz milyon sene önce.
Vay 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 vay.
Yani ee, o zamanlar dört yüz milyon dinozorlar yaşıyormuş.
Vay vay arkadaş.
<laughs> Yeryüzünde.
He, bu rota var şurada mesela. Şuradan yürüyorlar.
Evet, yürüyüş şeyleri var.
Ama burada ayağın takılıp da ayağının burkulma seviyesi çok yüksek ha.
Yani yürüyenler nasıl yürüdüğünü bilir.
He.
Senin benim gibi değil burası.
Sakat değiller yani.
Evet. Bizim için değil burası. <laughs> Biz insan gibi asfalt üzerine yürüyemiyoruz. Gelip burada mı yürüyeceğiz?
<laughs> Ama var ya gerçekten bak bunu güzel düşünmüşler. Vay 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 vay. Var ya arkadaş ya. Ay.
Yer gök lava arkadaş. Ne ya? Kanyona geldik. Kanyonun ismi de bu. Söyle, söyleyemiyorum maalesef. Çok alengilik bir ismi var çünkü. Yürüyüş yolu bu. Lav parçalarını görüyor musunuz?
Aa.
Vay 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 vay.
Eskiden o e, aşağıya girebilirdin.
He.
<clears throat> Sonradan işte kapattılar. E, ne olmuşsa artık.
No. Ven delante de mí.
Eskiden oraya kadar gidiliyordu. Ben iki bin on altıda gelmiştim ya, oraya kadar
Nereye? Şurada, şurası mı?
Ven acá.
gitmiştim. Orada fotoğrafım var benim.
Ama koru, koruma var mıydı? Koruma var mıydı? Koruma yoktu değil mi?
Ee, evet, evet. Yanında öyle küçük küçük korumalar vardı.
He, şeyler vardı.
Es que vaya morro me han quitado todo el sitio.
Qué bonito esto, ¿verdad? Küçük ölenler falan mı oldu?
Olabilir.
Martí, ¿te puedes poner?
Yol üstünde böyle bir görüntüye denk geldik. Duralım dedik. Ne abicim burası? Böyle bir nehir akıyor değil mi?
Yani özel bir şey yok.
Aha. Ama görüntü işte.
Görüntüsü güzel, evet.
Vay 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 vay. Buzullara doğru giderken yol üstünden görüntüler. Bu ülkede tren yolu yok değil mi?
Yok. Buzul Dağı şu anda görünmüyor ama bulutlar izin vermiyor. İzlanda'nın en büyük buzul dağı, yani glacier İngilizce'de.
Aha.
Vatnajökull isimli.
Aha.
Şuradan branşları akıp geliyor gördüğün gibi. Şurada solda en büyüğü var.
Aha.
Bir tanesine şimdi oradakine gideceğiz biz. En yakınlığına gideceğiz.
Sola mı döneceğiz?
Evet. Skaftafell.
Dediğiniz, duyduğunuz bu buzula geldik arkadaşlar. <laughs>
Şelale diğer taraftan gidiyor.
Ha.
Ama ee, çok zor.
Ha.
Ben bir kere gittim, bir daha da gitmeyi düşünmüyorum. <laughs> Abi yarım saat yazmış.
Şansımıza hava güzel abi.
Şansa evet, hava güzel.
Baksana
Korkarım o o yağmur buraya taraf geliyor.
neyse. Biz işimizi işimizi bitirip
Bir de sağanak yağmurdu ha.
çekelim fotoğrafımızı da.
Evet.
Ondan sonra artık yolda ıslanırsak yapacak bir şey yok.
Öf, nedir? Ofis.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Bu ne ya?
Vay Necati'nin çocukları vay.
Bu ne ya?
Necati'nin çocukları. Tabii bu esprimi anlayan anlıyor. Diğerleri ne alaka Necati diyorlar. Bilen biliyor zaten. Glacier Lagoon e, buzuluna geldik. Yanlış söylüyor olabilirim. Bakın şimdi bunlar hem karada gidiyor hem de nehre giriyorlar. Şimdi diğerleri gidiyor. Şu an bunların bitti dolaşması. Evet bakın mavi renkte. Buzullara bakar mısınız? Müthiş ya. Yukarıdan kopmuş bunlar. Aşağı doğru gelmiş. İlerleyen saatlerde Zodiac e, botla, şur görmüş olduğunuz Zodiac botlara bineceğiz. Ve e, bununla dolaşacağız. Bunun içerisinde. Şimdi o az önce karadan e, araba gibi sürdü. Şimdi nehre indi. Buradan da şuradan okyanusa bağlantısı var bu suyun. Şimdi nehrin okyanusa vardığı kısma doğru gidiyoruz. Yani okyanus girişine gidiyoruz.
Elmas sahili diyorlar.
Ha. Elmas sahili.
Çünkü sahilin e, sahilde yürüyorsun ve şu küçük küçük buzlar var.
Ha ha.
Görüyorsun orada orada bak.
Ha ha ha.
Bak insanlar orada.
Evet. Orası daha yoğun.
O yüzden Elmas sahili diyorlar. İşte orası Elmas sahili.
Ha.
Görüyorsun buzları.
Karşısı değil mi?
Evet. Oraya mı yürüyecek?
Buradan mı yürüyelim?
Evet. Bunların üzerinden yürüyecek misin?
Ha, ne olacak?
Tamam gel.
Yürürüz.
Tamam. Ay.
Evet arkadaşlar, şu anda ne diyecektik?
Bota doğru gidiyoruz işte.
Bota doğru <laughs> bota doğru yürüyoruz.
Hazırız. Astronot olduk.
Evet.
Uzaya gidiyoruz.
Evet.
Zaten kadın bana uzaylı muamelesi yaptı. Sanki uzaylı görmüş gibi bana diyor ki ne var? Ne istiyorsun? Ne demek ne istiyorsun? Bota mı bineceğim?
Şimdi e, buzullarda Zodiac botla gezmek için donanımları giydik. Birazdan dolaşmaya çıkacağız. Bir saat sürecek.
Oh, uncomfortable. <laughs> So, uh, first off, uh, for safety reasons, it's very important that you stay in the boat because the water is very cold.
Yes.
And if you go out of the boat, then we have to cut the trip short. And you will be the first one of the year to go in the water. Uh, to stay in the boat, we have these ropes that you can hold on to.
Ya.
And then, well, yeah, because sometimes we go fast. Some things about the place, and if you have questions, you need to ask. So, because maybe other people want to know the answer to the same question. All right. I want to start the trip in this place because uh, this is a very important location. Really fast.
Gittikçe büyüyor ve büyüyor, büyüyor.
Ha, şey.
Aa, fok, fok orada var ha.
Bot var.
Also touching from, uh, I think, a few kilometers was touching the ocean. It was impossible to come here. You had to go with a boat or you had to go over the glacier.
Ow. So that used to.
So the million dollar question, why are they so blue?
Yes.
Expose the sunlight and the atmosphere, the surface of them breaks up into small pieces of ice and make them look like snow
Yeah.
with a white color. Inside of the water,
Ne diyor biliyor musun?
uh,
Şu buz şeylerinin yüzde doksanı suyun altında.
Bridge to the edge of the glaciers today.
Really? on iki kilometreymiş oradan buraya.
O, buradan orası. Hadi ya. Ellerim dondu ha, biliyor musun? İyi ki getirmişsin eldiveni ha.
Yes, looks like a no.
It totally looks like a city.
<laughs> Nasıl abi?
Gayet güzel.
And apparently
Vallahi
Buradan
it's nice
güzel, çok
orası on iki kilometre nasıl
but I can hit motorbike
hafif kalıyor.
olabilir ya?
from it.
Sen daha önce bindin mi buna?
Üç kere.
Üç kere maşallah.
Güzel, çok hafif kalıyor. Ya muhteşem yani.
Ee, harika. Bunlar
Kelimeler yetmez. Dön baksana şunun güzelliğine.
Mario, what you think? This is a perfect time to see a piece to fish it out of the water.
Ya ya.
Amerika'nın bir Türk'üz abi.
Just, just jump in the water.
No, please, please stay in the boat.
<laughs>
If I lose any more people, I will get fired.
Whoa!
Now that's a piece. <laughs>
Okay, somebody has to take a picture. This is so heavy.
We, we got a whale.
Yeah.
I know, it's like a group picture.
<laughs> Yeah.
Who has the ice sculpting skills?
Kartal, kartal.
Yeah, it's here.
Kartal gibi ya.
And I will have you here drop that.
You can grab it, go into the picture and I will take it.
Yeah?
Hurry.
Yeah. All of y'all together, right?
This is like holding a fish.
I know.
We really a fish.
Okay.
Yeah.
And we're gonna try to put the <laughs> big.
Careful. Yeah.
And they also sometimes they change how they want to stay in the water.
Abi bir yere tutun abi.
Yeah.
Hello again.
You can have it as a keepsake.
I don't trust what's under it.
No?
Jöfullinn, hvað er þetta?
That was huge.
That's huge, yeah, that's not happening. <laughs> The bottom is so much different than the top.
My God!
So it becomes like that. It's all broken up and it will reflect the wave or the light differently.
Oh, there's a cave in there!
There and everything.
No.
And morning, so mornings also.
Wow, look at this.
So like during the, the twilight in August. Yeah.
You guys run these?
Don't worry, we're not gonna eat you.
No, they don't care about us. They just, they just grabbing his map.
Yeah.
That's it.
Yeah. Apparently, yes.
Yüzey
Like, oh, is the other boat coming? Oh, okay, it's just you. Bye.
I cannot believe they're like that.
yüzey pul pul ha.
Hey, hey!
So this is a gray seal.
Hey!
We have around uh, three to four hundred.
Uh,
Nereye gidiyor? Niye yanaşmadım?
Go get the seal.
We just had to.